İyi akşamlar izleyicilerim. yirmi Ağustos iki bin yirmi dört Salı, saat on dokuz. Şu an doların satış fiyatı otuz üç T L doksan kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz yedi T L altmış sekiz kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin yedi yüz otuz üç T L altmış altı kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk dört T L yirmi kuruş. Gümüşün satış fiyatı otuz iki T L sekiz kuruş. Platinin satış fiyatı bin otuz sekiz T L elli dört kuruş. Çeyrek altın, dört bin altı yüz otuz beş T L altmış dört kuruş. Yarım altın, dokuz bin iki yüz yetmiş bir T L yirmi yedi kuruş. Tam altının fiyatı on sekiz bin beş yüz kırk iki T L elli beş kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on sekiz bin sekiz yüz seksen altı T L seksen sekiz kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı on bin dokuz yüz otuz altı virgül yirmi altı. BIST yüzün fiyatı dokuz bin dokuz yüz seksen iki virgül yirmi sekiz. BIST Sinay, on üç bin beş yüz altmış dokuz virgül yetmiş bir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı bir milyon dokuz yüz doksan yedi bin altı yüz kırk T L. Ethereum'un fiyatı seksen yedi bin beş yüz altı T L. AVAX'ın fiyatı yedi yüz otuz sekiz T L doksan yedi kuruş. Tether'ın fiyatı otuz üç T L doksan yedi kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz üç T L doksan beş kuruş. Ripple'ın fiyatı yirmi T L beş kuruş. Cardano'nun fiyatı on bir T L elli iki kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı seksen dört bin sekiz yüz bir T L. Maker'ın fiyatı altmış beş bin dört yüz yetmiş iki T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. on dört virgül kırk iki artışla A V T dört bin iki yüz elli bir T L seksen altı kuruş, on üç virgül dokuz artışla N M R T R Y beş yüz bir T L doksan dokuz kuruş, on virgül seksen bir artışla Wiftri elli bir T L seksen altı kuruş, dokuz virgül on yedi artışla Flokitri sıfır T L sekiz virgül yetmiş dört artışla Turkstra beş T L on üç kuruş, altı virgül yetmiş dokuz artışla Oceantree on iki virgül yetmiş dokuz T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Şanlıurfa otuz beş virgül doksan üç, Diyarbakır otuz sekiz virgül doksan dokuz, Artvin yirmi bir virgül seksen altı, Balıkesir otuz iki virgül on beş, Elazığ otuz bir virgül altmış yedi, Kocaeli yirmi sekiz virgül elli bir, Amasya otuz bir virgül seksen iki, Bilecik yirmi dokuz virgül otuz altı, Niğde yirmi altı virgül doksan üç, Muğla otuz bir virgül elli dört, Sakarya yirmi sekiz virgül elli dokuz, Kahramanmaraş yirmi altı virgül kırk altı, Bolu yirmi altı virgül on altı, Manisa otuz üç virgül otuz yedi, Ordu yirmi virgül yirmi sekiz, Çankırı yirmi yedi virgül doksan beş, Sinop yirmi bir virgül doksan yedi, Hatay on yedi virgül yetmiş altı, Siirt otuz üç virgül sıfır sekiz, Malatya otuz üç virgül sıfır üç, Bayburt yirmi üç virgül altmış sekiz, Sivas Çarşamba açık otuz iki virgül yirmi beş, Perşembe parçalı az bulutlu otuz virgül sıfır, Cuma açık otuz virgül doksan beş, Gaziantep Çarşamba açık otuz altı virgül seksen beş, Perşembe açık otuz üç virgül kırk sekiz, Cuma açık otuz dört virgül otuz beş, Adana Çarşamba açık otuz bir virgül on yedi, Perşembe açık otuz iki virgül yirmi sekiz, Cuma açık otuz iki virgül otuz bir, Kütahya Çarşamba kapalı otuz bir virgül sıfır beş, Perşembe az bulutlu yirmi dokuz virgül sıfır yedi, Cuma parçalı bulutlu otuz virgül on bir, Zonguldak Çarşamba hafif yağmur yirmi yedi virgül kırk üç, Perşembe açık yirmi altı virgül iki, Cuma az bulutlu yirmi yedi virgül kırk bir, Hakkari Çarşamba kapalı yirmi sekiz virgül yirmi bir, Perşembe açık yirmi altı virgül seksen iki, Cuma açık yirmi yedi virgül yetmiş dört, Bolu Çarşamba hafif yağmur yirmi yedi virgül altmış üç, Perşembe hafif yağmur yirmi altı virgül üç, Cuma hafif yağmur yirmi yedi virgül yirmi dokuz, Van Çarşamba parçalı az bulutlu yirmi sekiz virgül sıfır beş, Perşembe parçalı bulutlu yirmi sekiz virgül altmış üç, Cuma açık yirmi yedi virgül kırk bir, Balıkesir Çarşamba hafif yağmur otuz bir virgül altmış yedi, Perşembe açık otuz iki virgül sıfır, Cuma açık otuz iki virgül on altı, İstanbul Çarşamba parçalı az bulutlu yirmi sekiz virgül yirmi beş, Perşembe açık yirmi dokuz virgül kırk sekiz, Cuma açık yirmi dokuz virgül elli yedi, Erzincan Çarşamba parçalı az bulutlu otuz dört virgül otuz beş, Perşembe açık otuz üç virgül seksen yedi, Cuma açık otuz üç virgül yetmiş beş, Yozgat Çarşamba açık otuz beş virgül sıfır dört, Perşembe açık otuz üç virgül elli beş, Cuma parçalı az bulutlu otuz iki virgül sıfır dokuz, Rize Çarşamba hafif yağmur yirmi virgül elli dört, Perşembe parçalı bulutlu on dokuz virgül dört, Cuma hafif yağmur on dokuz virgül sıfır dokuz, Tokat Çarşamba açık yirmi dokuz virgül beş, Perşembe açık yirmi dört virgül kırk beş, Cuma açık yirmi beş virgül yirmi dört, Kilis Çarşamba açık otuz üç virgül otuz altı, Perşembe açık otuz bir virgül seksen beş, Cuma açık otuz dört virgül kırk dört, Kayseri Çarşamba açık otuz altı virgül yetmiş beş, Perşembe açık otuz beş virgül kırk sekiz, Cuma az bulutlu otuz beş virgül sıfır dokuz, Konya Çarşamba açık otuz üç virgül sekiz, Perşembe parçalı az bulutlu otuz virgül seksen üç, Cuma açık otuz bir virgül seksen altı, Çankırı Çarşamba hafif yağmur yirmi bir virgül otuz dört, Perşembe açık yirmi sekiz virgül altmış beş, Cuma parçalı az bulutlu yirmi beş virgül yetmiş üç. Düzce çarşamba hafif yağmur yirmi yedi virgül elli yedi. Perşembe açık yirmi sekiz virgül kırk dokuz. Cuma hafif yağmur yirmi dokuz virgül yirmi bir. Uşak çarşamba açık otuz dört virgül yirmi altı. Perşembe parçalı bulutlu otuz virgül doksan yedi. Cuma açık otuz üç virgül altı. Karabük çarşamba az bulutlu otuz iki virgül yetmiş beş. Perşembe açık yirmi sekiz virgül elli dokuz. Cuma hafif yağmur yirmi sekiz virgül seksen üç. Dünya saatlerine baktığımızda, Afrika, Dar alt çizgi S alt çizgi Salım yirmi Ağustos iki bin yirmi dört on dokuz on dokuz. U T C yirmi Ağustos iki bin yirmi dört on altı on dokuz. Afrika, Monrovia yirmi Ağustos iki bin yirmi dört on altı on dokuz. Amerika, Detroit yirmi Ağustos iki bin yirmi dört on iki on dokuz. Indian, Reunion yirmi Ağustos iki bin yirmi dört yirmi on dokuz. Antarktika, Dumont d'Urville yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört iki on dokuz. Amerika, Cayenne yirmi Ağustos iki bin yirmi dört on üç on dokuz. Asya, Tokyo yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört bir on dokuz. U S, Arizona yirmi Ağustos iki bin yirmi dört dokuz on dokuz. Amerika, Kentucky, Monticello yirmi Ağustos iki bin yirmi dört on iki on dokuz. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk dört nokta dört üç, motorin kırk üç nokta yedi yedi, gaz otuz altı nokta beş bir. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep günlük burç yorumu aşkta tutku ve heyecanlarınızın peşinde olabilirsiniz. Yaratıcılığınızı ortaya koyabileceğiniz keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Kalbinizin sesini dinlemeye devam. Aslan günlük burç yorumu ortak maddi konular. Alım satım ve yatırım işleri gündeminizde olabilir. Vergi ve miras işleriyle ilgilenmeniz gerekebilir. Duygusal stres ve baskıyı kontrol edebildiğiniz takdirde olumlu gelişmeler içerisindesiniz. Balık burcu kişisel imajınız ve dış dünyaya yansıttığınız yönler hakkında derin bir içsel değerlendirme yapabilirsiniz. Kendinizi daha iyi tanıyabilir ve kişisel hedeflerinize ulaşmak için yeni bir yol haritası oluşturabilirsiniz. Kişisel bakımınızdaki ürün sayısını azaltmanız cildiniz için daha iyi olabilir. Boğa burcu sosyal çevrenize karşı daha hassas olabilir. Kurduğunuz bağların bir bağımlılığa dönüşmesi kendinizden ödün vermenize, kendinizi eleştirmenize neden olabilir. Objektif olun. Objektif düşünen insanlardan ya da uzman kişilerden destek alarak ileriyi planlayın. Balık günlük burç yorumu burcunuzda ilerleyen ay cesaretinizi körüklemeye devam ediyor. Hırslı, iddialı yönlerinizi ortaya koyabilir. İlişkilerinizde söz sahibi olabilirsiniz. Kariyerinize, hedeflerinize yönelik mücadeleci bir tutum sergileyebilirsiniz. Boğa günlük burç yorumu yenilikçi, farklı ve sıra dışı yönlerinizi daha çok ortaya koyabilirsiniz. Sosyal konularda aktif bir tutum sergileyebilirsiniz. Ortak konulara yatkınsınız. Kova burcu maddi konular ve değerlerinizle ilgili duygusal bir farkındalık yaşayabilirsiniz.
Verdiğiniz kadar alamadığınızı düşünüyorsanız, verdiklerinize dikkat etmeli ve karşınızdaki kişilerin görüşlerini de bilmelisiniz. Mali durumunuzu gözden geçirerek, daha dengeli bir finansal plan oluşturabilirsiniz. Koç burcu bugün geçmişle ilgili konuları gözden geçirme ve içsel bir değerlendirme yapma fırsatınız olabilir. Kendi içsel dünyanıza dönerek ruhsal olarak yenilenebilir ve geleceğe yönelik daha net bir vizyon oluşturabilirsiniz. Yüklenmenin, kötü düşünmenin faydasının olmayacağını unutmayın. Kova günlük burç yorumu maddi konular, iş ve para konuları gündeme gelirken, harcamalarınızda bütçenizi biraz daha fazla gözetebilirsiniz. Başkaları için alışveriş yapabilir, sevdiklerinizin ihtiyaçlarına odaklanabilirsiniz. Koç günlük burç yorumu beklemediğiniz sürpriz iyiliklerle kendinizi mutlu hissedeceğiniz bir gündesiniz. Başkalarına karşı fedakar yönlerinizi ortaya koyabileceğiniz bir gün olabilir. Yengeç günlük burç yorumu uzaklardan, yurt dışından ve yabancılar arasından güçlü bağlantılar kurabileceğiniz kişiler karşınıza çıkabilir. Seyahatler gündeme gelebilir ve gördüğünüz yerler, tanıştığınız insanlar üzerinizde derin izler bırakabilir. İkizler Burcu kariyer ve hedeflerinizle ilgili duygusal bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Profesyonel yaşamınızda daha sezgisel ve yaratıcı çözümler geliştirebilir. İş yerinde olaylara daha empati ve anlayışla yaklaşabilirsiniz. Aklınıza gelen her zaman başınıza gelmez ama tedbirli olmak sizi geliştirir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.